Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle hem çok sağlıklı hem de bir o kadar lezzetli bolonez soslu buharda pişmiş karnabahar yemeği yapacağız. Karnabaharlarımı buharda pişirme makinesine koydum. Birazdan size göstereceğim. Eş zamanlı olarak da bolonez sosumu tavada yapacağım. Bittikten sonra karnabaharların üzerine bolonez sosu dökeceğiz. İsteğe bağlı olarak sarımsaklı yoğurtla da birlikte çok güzel afiyetle, keyifle yiyebilirsiniz diyorum ve hemen tarifime geçiyorum. Şimdi hemen şöyle karnabaharları gördüğünüz gibi buharda pişirme makineme koydum. Altına da suyunu ekledim. Şöyle yapalım. Birlikte hatta açalım. Evet, maalesef mutfaktaki fişleri etkileyen sigorta attığı ve şu an çalışmadığı için mutfakta size karnabaharların nasıl piştiğini gösteremiyorum. Ama piştikten sonra yine kapağını açıp göstereceğim. Şimdi bolonez sosu birlikte yapacağız. Sonra da nihai olarak yemeğimizi birlikte görüntüleyeceğiz ve de afiyetle yiyeceğiz. Evet, önce kıymamı tavaya koydum. <laughs> Kafa gitti bende. Önce kıymayı tavaya koydum. Sonrası soğanını, sarımsağını ekleyeceğim. Bir tane domates ekleyeceğim. Biraz su. En sonunda da tabii ki baharatları, işte tuzu, karabiberi, isterseniz hafif pul biber, çok az da havuç rendeleyeceğim. Bolonez sos için biliyorsunuz olmazsa olmaz. En önemlisi bol bol aslında domates sosu, domates ve domates püresi kullanıyor olmak. Bir de bir tatlı kaşığı da yine salça ekliyorum içerisine. Bir yandan yaparken sizlere şimdi çekerek göstereceğim.
Kıymalarımızın rengi döndü. Sularını saldılar. Şimdi bir orta boy soğan ve 2 diş sarımsak ekliyorum üzerine. Altını da çok az kıstım. Sıçraya sıçraya. Evet, artık soğanlar iyicene çektiği için, daha doğrusu rengini kaybetti, öldü diyelim. İyicene yok olacak bu arada, onun içinde soğan görmeyeceğiz. Şimdi üzerine domatesleri ekleyeceğim. Artık yaz mevsimi geldiği için domatesler harika. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı, sulu sulu. Yine her halükarda bir kaşık püre diyorum, salça da ekleyeceğim ama domates püresi ekleyip eklemeyeceğimi birazcık domatesler çektikten sonra, çünkü dediğim gibi domatesler çok güzel zaten. Ona göre karar vereceğim en son. Şöyle salçamızı da ekleyelim. Salçamızı da ekledik. Baharatlarını koyup havucunu da rendeledikten sonra çok az su koyup artık kendi kendine pişmeye bırakacağım. Evet, şimdi bu olurken havucumuzu rendeliyorum. Şöyle ufak bir rendeyle maksat lezzet versin. Ups. Bugün harikayım ya. <laughs> Her yere. Bu arada bir havucun tamamını rendelemeyeceğim. Hemen hemen üçte birini, yani havucun boyuna göre düşünebilirsiniz. Eğer küçükse yarısını, daha böyle uzunsa üçte birini gibi değerlendirebilirsiniz.
Tamam. Böyle ince rendeliyoruz ki havuçlar biliyorsunuz normalde pişmesi uzun sürer. Hem kolay pişsin diye hem de içinde aslında yok olacaklar. Ağzımıza bir havuç gelmeyecek. <clears throat> Baharatlarımızı da koyup karıştıracağım. Şöyle tuz. Tuzunu bir tık çok koyabilirim çünkü karnabahara herhangi bir tuz eklemedim. Kırmızı toz biber. Karabiber. Çok az da kimyon koyuyorum. Ve de karıştırıyorum. Biraz su ekleyelim. En sonunda yeşillik ekleyeceğim. Maydanoz, dereotu, nane, evde ne varsa hepsinden ekleyeceğim. Lezzet katması açısından. Birazcık pişmeye bırakıyoruz şimdi. Evet, gördüğünüz gibi harika bir şekilde kaynıyor. Tadında bir eksiklik olmasın diye ben yine domates püremi de katmaya karar verdim. Bunu da katalım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi giderek suyunu çekiyor. Üzerinde çok su göründüğüne bakmayın. O yüzden artık yeşilliklerini ekleyeceğim. Bahsettiğim gibi karışık olarak maydanoz, dereotu ve nane var. Biraz da tabii sulu da kalacak. Bolonez sos biliyorsunuz biraz sulu da bir sos. Böyle tamamen suyunu çekip kuru bir kıyma olmayacak. O yüzden muhtemelen bir 10 dakika daha kaynattıktan sonra altını kapatacağım ve tabağımızı hazırlayacağız. Evet, karnabaharlarımızı tabağa yerleştirdim. Onlar sadece buharda haşlandılar biliyorsunuz. Şimdi üzerlerine harika bolonez sosumuzu döküyoruz. Şöyle her yerlerine gelecek şekilde bol bol.
Bu tarafta bir tabağım daha var. Şu an size görünmüyor olabilir ama ona da ekliyorum. Sarımsaklı bir yoğurt hazırladım. Azıcık tuz da koydum yoğurda da ama çok az, yani bir tuzlu bir tat katacak kadar değil de daha çok hani çiğ tadını kıracak kadar diyeyim. Eğer bir de üzerine yağ yakarsanız aslında tam bir mantı tadında yiyebilirsiniz. Ve de bolonez soslu karnabahar yemeğimiz hazır. Evet, umuyorum ki tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve de benzer videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın, atlamayın diyorum. Sonraki videolarda görüşürüz.